Mini mini birlerimiz, sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir sesi öğrenmek için sizlerle birlikteyiz. Dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Yeni sesimizi tanıyıcı etkinlikler yapacağız. Yeni sesimizle başlayan kelime ve varlık isimleri nelerdir? Hep birlikte öğreneceğiz. Ve daha sonrasında yeni sesimiz küçük ve büyük harfi nasıl çizilir? Kılavuz çizgili defterlerde göstereceğiz. Yeni sesimizle daha önceden öğrenmiş olduğumuz sesleri ve harfleri bir araya getirerek kelimeler ve cümleler oluşturacağız. Hem yazacağız hem okuyacağız çocuklar. Eğitim kanalındaki videoları daha kolay bir şekilde takip edebilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Çocuklar, dersimizin başlangıcında hangi sesi öğreneceğimizi söylemedim. Şimdi sizlere bir iki tane tekerleme söyleyeceğim. Tekerlemenin ne olduğunu bilenler var mı? Birbiriyle yakın kelime, yakın sese ait kelimeleri bir arada kullanarak hem okuma yazmayı hem de konuşmayı geliştirici oyunlarımızda, sayışmalarımızda söylediğimiz Türkçemizin sözlü güzel ürünlerinden birisi tekerlemedir çocuklar. Öncelikle bir tanesiyle başlayayım sizlere. İğne, iplik, derme, diplik, çelik, çubuk, sen çık. Bilebildiniz mi? Sayışmalarda bu tekerleme çokça kullanılır.
Durun ben size bir kere daha yardımcı olayım. İğneci geliyor, iğneci. İğneci Akif'in iğneleri. İyi gelir iyi. Hey inci, gördün mü iğneleri? Haydi şimdi yıka ellerini. Hep birlikte diyelim. İ. Bildiniz değil mi çocuklar? Bugün İ sesiyle ilgili etkinlikler yapacağız. İ sesini öğreneceğiz sizlerle beraber. Günlük hayatımızda, konuşmalarımızda çoğu zaman İ sesini kelimelerimiz arasında kullanıyoruz değil mi? Öncelikle İ sesiyle başlayan varlık isimlerine örnekler verelim mi? Haydi verelim. Neler olabilir? Düşünelim bakalım. İğne, az önce tekerlemede de saydık, söyledik değil mi? İğne, iplik, İplik de İ sesiyle başlar. İplik, iğne, inci, inci İ sesiyle başlar. İnci dedim de aklıma geldi. Çok severim, çok faydalı bir meyvedir. İncir, incir de İ sesiyle başlar. Hatta incirde iki tane İ vardır değil mi? İki, iki tane dedim bak aklıma geldi. İki, İ ile başlar değil mi? İki sayısı. İki, inek. Çok faydalı bir hayvandır. İnek İ ile başlar. İlaç, hasta olduğumuz zaman kullanırız değil mi? İlaç İ sesiyle başlar. İtfaiye, İtfaiye İ sesiyle başlar. İbrik, İbriğin ne olduğunu biliyor muyuz çocuklar? Eskiden içerisine su doldurulup dökmek için kullanılan bir eşya. İbrik. İskemle, oturmak için kullanılan bir eşya. İskemle İ sesiyle başlar. Sizler de burada videomuzu durdurarak İ sesiyle başlayan onlarca varlık ismini örnek verebilirsiniz. Etrafımızdaki arkadaşlarımızın da İ sesiyle başlayan isimleri olabilir değil mi? Örnek vermek gerekirse az önce de söyledik. İnci ne kadar güzel bir isim değil mi? İnci, İpek, İ sesiyle başlar bunlar da. İlkay, İlkay ya da İlker İ sesiyle başlar. İrfan, İlayda, İsmail. Onlarca İ sesiyle başlayan örnek verilebilir çocuklar. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? İ sesi kelimenin neresinde etkinliğini de yapalım. Bunu yapmadan geçmeyelim bu dersimizde. Peynir sever misiniz? Ben çok severim. Sabah kahvaltılarda bizlere güç verir. Protein kaynağıdır. Günlük enerjimizi ondan alırız. Peynir dediğim zaman İ sesi var mı? Peynir neresinde? İki defa da söylüyoruz değil mi? Ya başında ya da sonunda. Peynir. Sonundadır değil mi? İşaretleyelim o zaman. Peynir. Çekirge. Çekirge.
Ortasındadır değil mi? İşaretliyoruz o zaman. Sinek. Sinek. İ harfi neresinde? İ sesi? Başındadır değil mi? İşaretliyoruz onu da. Kereviz. Faydalı bir bitkidir. Kereviz. Bu sefer sonunda algılıyoruz değil mi? Duyduğumuz zaman kereviz. Sonundadır. Sizler de burada videomuzu durdurarak başında mı, ortasında mı, sonunda mı etkinliğini onlarca kelime üzerinde uygulayabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız sizlerle beraber? İ sesi nasıl çizilir kılavuz çizgili defterlerde? Onu hep birlikte öğreneceğiz. İ sesinin kılavuz çizgili defterlere çizimi çok kolaydır çocuklar. Kılavuz çizgiler 4 tane yatay çizgiden oluşmaktadır. Benimkinde ortada aynı doğrultuda uzanan 2 tane kırmızı çizgi görmektesiniz. Küçük i sesi bu ikisinin arasında olmaktadır. İkinci çizgimizden başlıyoruz. Yani ilk kırmızı çizgiden başlıyoruz. Aşağıdaki kırmızı çizgiye kadar dikey bir çizgi indiriyoruz. Dik bir çizgi indirdikten sonra üzerine küçük nokta gibi bir çizgi oluşturuyoruz. Yani kalemimizi şöyle hafifçe değdiriyoruz ve küçük i sesini yapmış olduk. Bir kere daha yapalım. Evet, dik bir çizgi indiriyoruz ve üstüne küçük nokta gibi bir çizgi değdiriyoruz. Küçük i sesinin yapımı bu şekildedir çocuklar. Daha öncesinde sizler için kılavuz çizgili defterlerde nasıl yapılır onun çalışmasını yaptım. Hep birlikte izleyelim mi? İzliyoruz, bakın görüyorsunuz. Az önce anlattığım üzere o iki ara çizgi arasında dik bir çizgi indirdikten sonra küçük bir nokta üzerine koyuyoruz ve ne diyoruz? İ diyoruz. Her yaptığımızda İ diyoruz. Görmekteyiz. Küçük i'nin çizimi de bu şekildedir. Şimdi de büyük i'nin çizimini göstereyim sizlere. Büyük i'nin çizimi de en üstteki kılavuz çizgimizden, yatay çizgimizden başlıyoruz. Üçüncü çizgiye kadar, yani en altta bulunan kırmızı çizgiye kadar dik bir çizgi indiriyoruz. Üçüncü çizgiye kadar ve küçük i'de olduğu gibi aynı şekilde bir nokta yapacak gibi en üstüne küçük bir çizgi konduruyoruz. Büyük i sesi bu şekilde yapılıyor. Bir kere daha gösteriyorum. En üstteki çizgiden başlıyoruz. Üçüncü çizgiye kadar indiriyoruz ve üstüne bir nokta koyacak kadar bir çizgi konduruyoruz. Kılavuz çizgili defterlerde de nasıl yapılır hep birlikte izleyelim. Bakın görüyorsunuz.
En üstten başlıyoruz. Az önce söylediğim gibi 3. çizgiye kadar dik bir çizgi indiriyoruz. Ve üstüne bir nokta ekliyoruz. Ne diyoruz? Her yaptığımızda iyi diyoruz. Tekrar çok çok önemlidir çocuklar. Ne kadar tekrar yaparsak o kadar akılda kalıcı olur bu sesler. Şimdi sizlerle beraber ne yapalım? İ sesinin de içinde bulunduğu önce kelimeler oluşturalım ve daha sonrasında cümleler oluşturup hem okuyalım hem de yazalım. Çocuklar, daha öncesinde E, I, A ve K seslerini öğrenmiştik. Bugün de İ sesini öğrendik. Bu sesleri bir araya getirerek öncelikle heceler oluşturacağız. Heceleri bir araya getirerek kelimeler yani sözcükler oluşturacağız. Sözcükler de bir araya gelerek cümleleri oluşturacak çocuklar. Hemen başlayalım o zaman vakit kaybetmeden. İ sesinin yanına I sesini getirirsek önce i diyoruz. İ bitmeden I sesini çıkartıyoruz. Birbirine yapıştırmışız gibi okuyoruz. Ne okuruz? İl diye okuruz değil mi? İl. İl. İl ne demektir? Şehir demektir. Hangi ilde yaşıyorsun? Hangi şehirde yaşıyorsun? İl. Şimdi tam tersini söyleyelim. Hıl diyelim. Yanına da i ekleyelim. Nasıl okuruz? Hıl yanına i geldi. Li. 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 Li'nin başına i'yi ekleyelim. Nasıl olur? Önce i diyeceğiz ve az önce söylemiş olduğumuz li'yi ekleyeceğiz. İli, ili, ili. Hangi ili seviyorsun? İli. Şimdi ili kelimesini okumayı öğrendik. İli bu şekilde yazılır ve bu şekilde okunur. İlinin sonuna k eklersek ili diyeceğiz ve sonunda k diyeceğiz. İlik, ilik, ilik diye okuruz değil mi? İlik nedir? Kemiğin içindeki bir sıvıdır. İlik kelimesinin sözcüğün sonuna şimdi de I ve E'yi ekliyoruz. I sesin yanına E gelirse önce onu bir okuyalım. Farklı renkteki L'yi L. İlikle. Biz burada iliklemekle ilgileneceğiz. İliklemek ne demektir? Montumuzun, ceketimizin veya gömleğimizin düğmelerini birbirine geçiririz değil mi? Buradaki deliklerle. Buna iliklemek deriz değil mi? İlikle. Okuyalım hep birlikte. İlikle. Bir örnek daha yapalım.
L sesini görüyoruz. Yanına i geldi. Li diye okuruz değil mi? Li'nin sonuna k ekleyeceğiz. Lik. Lik. Az önce iliklede de bu lik hecesini görmüştük değil mi? Lik. Bir daha okuyalım. Lik. Lik'i unutmuyoruz. Daha önceki videolarda ne öğrenmiştik? Başına da kek getiriyoruz. Kek. Kek hecesini getiriyoruz. Likle birleştiriyoruz. Keklik. Keklik. Keklik nedir? Kekle bilgisi yok yalnız, bunu unutmayın. Keklik bir kuş cinsidir çocuklar. Keklik. Keklik. Örneklerimize devam edelim. İ sesinin yanına k getirelim bu sefer. Nasıl okuruz? İk. İk. İk diye okuruz değil mi? Tam tersini yapalım şimdi. K sesiyle başlıyoruz. Yanına i getiriyoruz. Ki. Ki. Ki hecesi çok önemli. Bu ki'nin başına da i'yi getirelim. Nasıl olur? İki diye okuruz değil mi? İki. Bakın iki yazmayı öğrenmiş olduk. İki. Tekrar okuyoruz. İki. Bir örnek daha yapalım. İ sesinin yanına U getirmiştik dersimizin başında. İl diye okumuştuk değil mi? İlin yanına da k ekleyelim. İlk. İlk. İlkin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bir şeyin başına biz ilk diyoruz. En başladığı zamana ilk diyoruz. İlk bu şekilde yazılır ve bu şekilde okunur çocuklar. Örnekler vermeye devam edelim. A sesini görmekteyiz değil mi? Küçük mü büyük müdür? Büyük A. Şimdi A'nın yanına L ile başlayacağız. İ ile devam edeceğiz. Nasıl okuruz? Li diye okuruz değil mi? Az önceki A ile de birleştirirsek Ali. Ali. Bakın bir isim yazmayı öğrenmiş olduk. Ali. İlerleyen dakikalarda cümlelerimizde Ali çok işimize yarayacak. Ali. Bir örnek daha yapalım. İ sesini görmekteyiz. Diğer renge bakalım. Diğer renkteki kelimelere, seslere bakalım. I yanına E gelirse L diye okunur değil mi? İ ile birleştirelim. İle. İle. Bu ile kelimesini ilerleyen videolarda ki örneklerde çok göreceksiniz. İle. Herhangi bir nesneyle diğer bir nesneyi birleştirdiğimiz zaman veya kişileri bir araya getirdiğimiz zaman ile kelimesini kullanacağız cümlelerimizde. İle.
Bir örnek daha yapalım. İlk videolarımızda ne öğrenmiştik? İlk öğrendiğimiz kelime neydi? E'nin yanına l getirdiğimiz zaman el demeyi öğreniyorduk değil mi? El. Şimdi diğer renkli tarafa bakalım. Eli unutmayalım. Hıl yanına i geldi. Li. Ne olur? Li diye okunur değil mi? Elle birleştirelim. 50. 50. Onar onar saydığımızda 10, 20, 30, 40, 50. 51 sayıdır değil mi? 50 sayısını yazmayı ve okumayı öğrenmiş olduk. 2'yi de az önce öğrenmiştik. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. K sesinin yanına E gelirse K, K diye söyleriz değil mi? K. Şimdi diğer renkli tarafa bakalım. K yanına I gelirse Ki diye okuruz değil mi? Ki. Ki'nin sonuna da K daha ekleyelim. Kik. Kik. Yeni bir hece öğrendik değil mi? Kik. K ile birleştirelim. K. Kik. Kekik. Kekik çok faydalı bir bitkidir çocuklar. Kekik cümlelerimizde kekik kelimesini de sözcüğünü de kullanacağız. Dersimizin başlangıcında ile öğrenmiştik değil mi? İl. Bakın bu sefer büyük harfle yazılmış. İl. Şimdi diğer renkli tarafa bakalım. K sesinin yanına E geldi. K. K diye okuruz. İlle birleştirelim. İlke. İlke. Bakın bir kız ismidir değil mi? Cümlelerimizde ilkeyi de kullanacağız. İ sesinin içinde bulunduğu kelimeler bu şekildedir. Sizler evde ne yapabilirsiniz? Tavsiyede bulunmam gerekirse evde aynı renkli kartların arkalarına bu öğrenmiş olduğunuz kelimeleri yazın mutlaka. Kartları çevirerek bu kelimeleri söylemeye çalışın. Hatta bu kartların aynısından bir çift daha oluşturun. Aynı resimleri açma oyununda olduğu gibi kelimeleri açma ve kapatma oyunu da oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun olur sizler için. Şimdi i sesin içinde bulunduğu nelere geçelim? Cümlelere geçelim. Hep birlikte okuyalım. A sesiyle başlamış bakın ilk kelimemiz. Okuyalım. Li geldi yanına. Ali. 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 Kek. Al diye okuruz değil mi? Al kelimesini daha önceden öğrenmiştik. Daha önceden öğrenmiş olduğumuz kelimeleri de ilerleyen videolarda sürekli tekrar edeceğiz. Sizler de videoları durdurup mutlaka bu tekrarları yapın. Bizimle beraber söyleyin çocuklar. Ali, kek, al. Bir kere daha okuyorum. Ali, kek, al. Sıradaki cümlemize bakalım.
İlke, bakın ilkeyi görüyorsunuz. Az önce de ilkeyi öğrenmiştik. İlke diye yazıyor. Keke, bakın ilk hece K, ikincisi de K. Birleştirirsek keke diye okuruz değil mi? Keke, şeker. Daha şeker kelimesini yazmayı öğrenmedik ama şekerin görselini yaptım. Keke, şeker, ekle. İlke, keke, şeker, ekle. İlke, keke, şeker ekle. Sıradaki cümlemiz ilke, yine ilke ile başlıyor. Bakın görüyorsunuz. İlke diye yazılmış. 50. Videomuz içinde 50'ye yazmayı öğrenmiştik. 50 okuyalım. 50 lale al. Bir kere daha okuyalım. İlke 50 lale al. Bu cümlemizde öğrenmiş olduk. Bir cümle daha oluşturalım sizlerle beraber. Ela, Ela'yı daha önceki videolarımızda hem yazmayı hem de okumayı öğrenmiştik. Ela, keklik. Bakın ne yazıyor orada? Keklik yazıyor. Keklik yazmayı da öğrenmiştik. Elle, Ela, keklik, elle. Kekliğe dokun yani. Ela, keklik, elle. Sıradaki cümlemiz Ali ile Ela, kekik. Keklikle çok karıştırılır bu. Dikkatli okursanız kekikle kekliği ayırt edebilirsiniz çocuklar. Burada kekik yazıyor. Kekik, ek. Kekik bir bitkidir. Bitkiyi ekelim toprağa, değil mi? Ali ile Ela, kekik, ek. Bir daha okuyalım. Ali ile Ela, kekik, ek. Bir örnek daha yapalım. Ela, bakın Ela yazıyor görüyorsunuz. İle Lale, Ela ile Lale, 2, 2 yazıyor. Kek, al. Tekrardan cümlemi okuyorum. Ela ile Lale, 2, kek, al. Ne yapmış olduk çocuklar sizlerle beraber? İ sesinin içinde bulunduğu kelime ve cümlelere örnekler vermiş olduk. Çocuklar bugün sizlerle beraber İ sesini öğrendik. İ sesinin içinde bulunduğu sözcükler ve kelimeler oluşturduk. Cümleleri yazmayı öğrendik. İ sesi kılavuz çizgili defterlerinde nasıl yazılır? Hep birlikte öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra İ sesini çok kolay bir şekilde kavramış olursunuz. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki ses videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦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 。